Ne yapacaksın? Araba da gitti, gördün mü? Evet, yüksek ses açmış bir de. Hın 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 yapmış. Ne yapacağız şimdi Kaan burada? Ne yapacağız? Aa, gitti. Bay bay yaptı mı taşa? Bay bay. Efendim oğlum. Ne yapacağız şimdi? Yaprak atmayacak mıyız havuza? Yaprak. Evet, havuz burada. Yaprak nerede? Nerede yapraklar? Evet, ama onlara uzanamayız. Ama şunları alabiliriz. Gel. Bak. Hah.
Baba.
Efendim oğlum.
Ben.
Sen mi atacaksın?
Aba.
Arabaya mı koyacaksın?
Baba.
Babam.
Aba.
Arabaya niye atıyorsun ki? Havuza atacağız bunları. Al.
Aba.
Al, havuza at bunları, arabaya değil.
Baba.
Efendim oğlum. Lotus da gitti, gördün mü? Ne yapıyorsun Kaan? Ne yapıyorsun? Onu da mı havuza atacaksın? Onu havuza mı atacaksın? Hadi at bakalım.
Baba.
Babam. Aa, gitti.
Mi. Baba.
Evet, havuzun içine gitti.
Mi.
Evet, ayakkabını oradan çıkarmazsan ayakkabının en son yaptığımız gibi yine düşer içine. Ne, ayakkabı içine düşer. Yaprakları atmadın Kaan. Yaprakları ben atacağım, dur. Şuna, aa bak burada da varmış yaprak. Şuna iki tane gol yapacağım şimdi.
Baba.
Babam.
Ben.
Sen mi yapacaksın? Gol yaptı Kaan. Nerede? Aa bak gidiyor. Bay bay yap bakayım. Bay bay yap. Bay bay. Gol. Yavaş vur oğlum, ayağın acıyacak. Aa nereye gitti? He bak şurada. Hadi bay bay yap bakayım yaprağa. Bay bay. Aferin Kaan'a. Var mı başka yaprak? Başka yaprak var mı?
Evet, orada var. Al bakalım. Al bakalım şunları. Nerede? Aa, burada da var. Bunları da aldım. Al bakalım şunu. Başka var mı? Aa, bir tane daha varmış. Al. Evet, hadi bunları denize atalım. Yavaş, düşme. İki.
Baba.
Efendim oğlum. Vur gitsin oğlum. Aa, gitti. Havuza gitti, gördün mü? Evet, havuza gitti yaprak. Bay bay da yaptık. Tamam Kaan. Bana bay bay yap bakayım. Bana bay bay yap. Bay bay.